Yetti gari be. Sümsüğünü diktin iyice, bakacağız bir çaresini bulacağız diyorum ben sana ya.
Siz neden hayalet yaptınız ki? Kim olsa bayılı. Ben olsam aksakallı dide yapardım. O daha sevimli.
Aferin lan sana, aferin lan sana. Duydunuz mu? Gel bir öpeceğim seni. Seni lan, aferin abisinin gülü. Duydunuz mu bak ha? Neydi çocuk benimle aynı fikirde. Ne oldu İsmail? Ha ne oldu? Ha ne oldu? Aferin lan, aferin.
Yetti gari lan yeter, moralini bozup durma adamın.
Olan oldu artık Sadıç. Olmuştan ölmüşe çare bulunmaz. Biz artık işimize bakacağız. Altınları nasıl çıkaracağız onu bakacağız. Ee, Süleyman nerede?
Ben bakamayacağım dedi. Yüreğim kaldırmayacak dedi. Çekti gitti.
Yufka yürekli Sadıcım benim.
Ha, Süleyman geldi, Süleyman.
Fikri abi. Bize bir zehir dört pipet.
Ne oldu lan, ne bu surat?
Ne olacak? Baktım sevdiğimizi kavuşamayacağız. Bari dedim anamın gözleri açılsın. Köstencelen halin yanına gittim de. Geçtim karşısına. Tamam dedim gari. Alacağım kızını.
Ne? Tamam mı dedin?
Sen inci Köstencelen Halil'in kızıyla evleniyorsun yani.
Evleneceğim. Kim sevdiğini kavuşmuş biz kavuşacağız be.
Ben Süleyman daha kızı görmedin. Güzel mi, çirkin mi, kör mü, topal mı, yamuk mu, şişman mı?
Ben ne Cemil? Çikinse, topalsa, şişmansa ben ne? Anamın gözleri açılacak lan. O kadar.
Ah be sadıcım be, ah be sadıcım be. Acık daha sıksadın ya sen dişlerini. Altınla bulunca biz Hafize Hanım'ın gözlerini açtıracaktık zaten.
Ne? Süleyman? Bu da böyle ufak ufak şeyler yazıyor. Karınca duası gibi. Bak bakayım lan, okuyabileceğim bunu.
Ve bakayım bana. Süleyman, ben ömrüm boyunca bahçedeki su motoru bozulsun diye bekledim. İnsan ömrü boyunca motor bozulsun diye bekler mi? Ben bekledim işte. Ama sonra duydum ki Köstenceleğin kızıyla sözleneceğimişim. Belki böyle olmasa da bir şeyler hayal ederdik seninle.
Bana mi yazmış?
Sene demiş tabii lan.
Neşe mi yazmış?
Süleyman yazıp duruyor ya.
Eşek kafam benim. Ha benim öküz kafam. Ha eşek Süleyman. Ha davar Süleyman ha. Ben seni ne edeyim? Mal Süleyman. Ulan sıfatsız Süleyman. Ulan senin sıfatına da. Ulan Süleyman sen bir elime geçirsen var ya. Oradan bakma lan ben öyle. Ulan Süleyman seni ne yapayım lan ben? Ha gülme. Gülme lan suratsız. Süleyman seni elim bir geçirsen var ya. Seni ne yapayım lan ben?
Sadıç dur lan.
Ne? Süleyman ne yapıyorsun lan? Bakma lan bana. Ağzını kırdım Süleyman'a.
Dur yapma lan.
Su soğukmuş lan. Acık soğukmuş. Şimdi ne yapacağız İsmail biz? Ne yapacağız şimdi?